Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samet Karataş izleyeceğiz. Lan dur ya. Arkadaşlar bu arada Samet Karataş izleyeceğiz. İlk defa izleyenler şu an e, yoruma yazsın. Abi ilk defa izliyorum Samet Karataş yazsın. Lan bazı şortlar sapıkça baksanıza. Bu kim lan? Umurumda değil. Her neyse biz Samet Karataş izleyeceğiz. Bu arada e, fotoğrafın bu arada fotoğrafını yeni yaptı.
Samet Karataş.
Ben buna aboneyim. Abone oldum direkt. Samet abi yani seni seviyorum. Ondan değil. Bu arada bunun ilk videoları da var. Canlı yayınları da var. Ama neyse biz yapacağımızı biliriz. Videolar. Normalde e, şu ben e, normalde şunu izleyecektim ama bunu izleyeceğim. Yani dört ikiyi de bir görelim nasılmış yani. Bu arada izleyenler de direkt bu video like atıp çıksın siktir gitsin. Başka bir şey istemiyorum.
Evet, Roblox'ta Doors iki çıktı ama maalesef Roblox Türkiye'de hala yasak. Birileri de zannediyor ki Samet Karataş izleyicileri için Roblox'a kaçak giremez.
Tabii girebilir.
Ama hayır, ben değerli izleyicilerim için, sizler için V P N satın aldım ve şimdi sizlerle birlikte Doors iki oynayacağız.
Yani hatta şunu bak bu
Ve umarım bu videoda altımıza bırakmayız. Umarım korkunç değildir. Ee, ben de biraz endişeliyim.
evet ya.
Yalan yok.
Bu arada ben yine geçebilirim.
Sizlerden ricam şöyle Roblox'a geri dönüşe özel güzel bir like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Nasıl bilmiyorum ama bu videoda artık öğreneceğiz yani izleyeceğiz, göreceğiz.
Ben de öğrenmiş olurum. Tamam, benim izleyicilerim Roblox'u gerçekten seviyor ve bu videoya güzel bir like atmışlar.
Evet ya.
O yüzden ben de elimden geldiğince sizler için Roblox videosu çekerim.
Keşke Roblox saklanmasaydı oğlum ya.
Bence güzel anlaşma. O zaman gelin Doors ikiye başlayalım.
Ama eğer Roblox açılırsa sizin için, bak sizin için diyorum, için, için yap çekerim.
Evet, vay be oğlum çok uzun zaman geçti lan. Özlemişim lan. Karakterimi çok özlemişim. Ay şapkamız da aynı. Ay canım karakterim benim.
Ee, açılırsa yani.
Özlemişim ya. Neyse şimdi sizlerle Doors iki oynayacağız.
Bu arada dört ikiden de başka bir şey demiyorum.
Doors iki nereden oynanıyor ben bilmiyorum arkadaşlar. Aha ikinci kata gitti yeri gelmiş buraya.
Buraya Sonic Game'de hata hata.
Aha bu ne? İkinci kat. Aha tamam gir.
Bu arada arkadaşlar iki
Aha ikinci kat başlıyor. Aa tamam. İlk defa oynayacağım bu arada.
bu arada burada bekleyelim.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Ya gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Vallahi ben bir bilmiyorum burada ama
Çok heyecanlıyım. Çok stresliyim şu an bir de. Karşıma ne çıkacak? Hangi canavar çıkacak bilmiyorum ya.
benim e, tek bir canavar bildiğim e, şey şu Timothy benzeyen bir şey, direkt üstümüze atlıyor ya.
Bir anda çığlık atmak da istemiyorum. Neyse bakalım. Huh, ne olacak? Asansör müziğimiz olacak mı? Dım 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 dım. Ba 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 ba.
Böyle böyle bir atlıyor var ya.
Ba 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 ba.
O canavar Büyük var ya böyle atma.
Bow, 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 bow. Aha ne oluyor lan? Bunlar ne? Bunlar ne? Bandaj paketi. Al. Na, hepsini al, hepsini al, hepsinden istiyorum.
La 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 la.
Al. Ne oluyor lan şu an? Asansör müziği çok korkunç. Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bu arada videonun başka bir şey yok.
Aa, bu ne? Basayım mı buna? Aha. Aa.
Oha.
Asansör düştü. Oha, başlangıca bak.
Asansör.
Bu nasıl başlangıç?
Arkadaşlar bu arada e, kaç like geldiyse e, bir şey söyleyeyim mi?
Bu nasıl başlangıç oğlum? Altımıza mı ettireceksin Doors?
Ben direkt çektim yani gece gece.
Bu ne? Hayda.
Sıçtım.
Hayda gene başlıyoruz ya.
İnşallah ben ağlama sıçmayın.
Ya hiç istemiyorum ya. <laughs> Hiç istemiyorum ya.
Oh ya.
Evet.
Lan oğlum bunun yerine başka videosu başka video mu izlesek anasını sikeyim.
Um, evet. Yani ne diyebilirim? Doors işte. Ne var? Açabiliyor muyum bunu?
Oğlum bu arada benim en sevdiğim video şu.
Aa bu ne? İçinden bir şeyler çıktı. Pil çıktı. Pile ihtiyacım yok. Dur. Heh var. Bu ne?
Roblox'un yasaklanması der misin?
Bu elimdeki ne işe yarıyor? Evet, burada bir tane jeneratörümüz var.
Ananı sikeyim yok.
Galiba bu jeneratöre şey takmamız lazım. Tamam. Elimde de böyle bir şey var.
Oğlum ben burada video bitiriyorum anasını sikeyim.
Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa bu ne?
Daha fazla dayanamıyorum arkadaşlar.
Lan boşa kullandım. Işık atmaya yarıyormuş yere bu.
Video video hadi bay bay.
Tamam anladım. Bu yere ışık atma.